Temel Bilgi Teknolojileri 2 dersi Ünite 6 E-Devlet uygulamaları ile ilgili bir soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi gelecek için önem taşıyan bir konu değildir? A. Yerel ve merkezi kamu internet sitelerinin ortaya çıkması. B. Kişiselleştirme. C. Büyük veri. D. Dönüşüm. E. Mobil devlet. Gelecek için önem taşıyan konulardan biri kişiselleştirmedir. Gün geçtikçe artan kişisel bilgi ve hizmet sunumu, sunulan hizmetlerin kişiye özel hale getirilmesini, yani kişiselleştirmeyi de beraberinde getirmektedir. Gelecek için önem taşıyan konulardan bir diğeri de büyük veridir. E-Devlet hizmetlerinde ve e-dönüşüm için toplanan yapısal ve yapısal olmayan verilerin doğru ve etkin yönetilmesi için büyük veri kavramına uygun olarak sunulan çözümler gün geçtikçe öne çıkmaktadır. Ayrıca dönüşüm ve mobil devlet de gittikçe daha fazla önem kazanmaktadır. A şıkkında verilen yerel ve merkezi kamu internet sitelerinin ortaya çıkması bu konulardan değildir. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı A şıkkıdır.